Herkese selamlar. Bu video aslında sizin sorduğunuz, sizin incelememi istediğiniz coinleri inceleme videosu olacak. Bir önceki videoda ben takip ettiğiniz, merak ettiğiniz coinler varsa videonun altına yazın. Coinleri de inceleriz demiştim. Şimdi videonun altına yapılan yorumlarda sorulan coinleri ve e, Twitter'da da gene benzer bir şekilde tweet atmıştım. Tweet'in altına yazdığınız yorumlardaki coinleri inceleyeceğim. Şöyle yirmi iki tane coin yazılmıştı. Bunlardan ilk olan Edu ile hemen hızlıca başlayalım. Çünkü yirmi iki tane coin olduğu için muhtemelen e, biraz uzun bir video olabilir. Edu'da zaten bizim de yakından takip ettiğimiz projeler arasında neden Learn to Earn alanında hizmet veren bir Binance'e Launchpad yapılmıştı. Güzel bir fiyat performansı sergiledi baktığımız zaman bir otuz bir ile bir sıfır sekiz arasındaki range içerisinde şu anda hala fiyat yukarı aşağı hareket etmeye devam ediyor. Kemal de videosunda paylaşmıştı. Hatta şöyle bir trend olarak paylaşmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Kemal'in de paylaştığı yerden güzel bir tepki aldı. Aynı zamanda ben çok fazla trend değil, hani genellikle yatay bazlı takip ettiğim için yatayda da bir sıfır sekiz seviyesi güzel bir destek bölgesiydi. Bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber yüzde on üç yüzde on dört civarında bir yükseliş yapmış olması gerekiyordu. yüzde on beş civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. Edu takip edenler varsa ben kutuyla belirttiğim alan aslında hani şuradaki range, range'inde E Q noktasına geliyor, yani sıfır beş seviyesine. Yani nedir bu? Denge noktası diye geçiyor. E, range'in orta bandı genellikle S R P bölgesi olarak da çalışabiliyor. Şu anda işte ilk destek seviyesi bir on yedi dolar seviyeleri Edu'da kazanılmasının önemli olduğunu düşündüğüm destek seviyesi ise bir otuz bir seksen bir otuz iki bölgesi. Bu seviyenin üzerinde yani buradan bir tepki alıp da yukarı yönlü bir hareket yaparsa bu bölgenin gene retesti güzel bir alım fırsatı olacaktır. Yani bu bölgenin kazanılmasıyla beraber bu bölgenin retestinde gene alım düşünülebilir. Olur da daha alt seviyelere gelirse bu sefer bu destekten değil de şuradaki, hani bu desteğin de altında şu seviyelerden bir değerlendirme yapılabilir. Aynı zamanda hani burası şu şekilde bakacak olursak e, yatayda bir alt destek seviyesi. Hem de olur da tekrardan dediğim gibi bu seviyelere geri çekilme yaşarsa bir sıfır sekiz değil de benim hani şöyle geldi diyelim fiyat buralarda böyle takılıyor. Şu şekilde bir likidite hareketi yapıp e, bir alt destekten tepki almasını beklerim Edu için. Edu ile alakalı hani kısaca e, beklentilerimi bu şekilde iletmiş olayım. Bir sonraki sorulan coin ise ChainGPT. Yanlış hatırlamıyorsam ya Twitter'dan ya bir önceki videoda ya da işte e, Ninja News üzerinde bir analizini paylaşmıştım şu seviyeleri, e, şu seviyeleri. Buradan gene güzel bir tepki alıp yukarı yönlü hareketine başlamıştı. ChainGPT'de de gene benzer şekilde kazanması gereken önemli olduğunu düşündüğüm seviye sıfır nokta on sekiz bölgesi. Fiyat bu bölge üzerinde tutunduktan sonra tekrardan üst bantları hedeflemek isteyecektir. Ki şu alan şöyle komple bir likidite havuzu diyebiliriz. Hani bu Alanda nerede short açan olduysa herhangi bir stop patlatma işlemi gerçekleşmemiş. Bir on sekiz üzerinde kalıcılık sağlarsa dediğim gibi buradaki likiditeleri hedeflemek isteyecektir. Şu alan şöyle belirtecek olursak şu alandan bir tepki alabilir diye düşünüyorum. ChainGPT için tabii ki bu şu an için çok ütopik bir hedef. Şu an için ChainGPT'de ilk ara destek olarak inceleyebileceğimiz seviye şu şekilde belirtecek olursak bir nokta yüz elli sekiz seviyeleri ara bir destek bölgesi. Fakat baktığımız zaman fiyat destek bölgesinde olmasına rağmen aşırı hacimsiz. Bu tarz projelerde genellikle gen yatırımı gibi düşünüp ufak miktarlarla işlem almak daha doğru geliyor bana. Bir E D U'daki hacime bakalım. Bir de ChainGPT'deki yani ne demek istediğimi daha net anlayacaksınızdır. ChainGPT takip edenler varsa veya alım yapmayı düşünenler varsa ufak miktarlarda portföyünüze göre elli dolar, yüz dolar gibi hani projeye güveniyorsanız ufak miktarlarla yatırım düşünülebilir. sıfır nokta on dört seviyesi ise önemli olduğunu düşündüğüm Key level diyebileceğimiz bir destek bölgesi. Olur da daha derin bir geri çekilme yaşanırsa açıkçası benim ChainGPT'de, hatta şuraya da alarmımı kurayım, sıfır nokta yüz yirmi beş seviyelerinden ben kendi portföyüme göre bir iki yüz iki yüz elli dolarlık spot alıp bunu uzun vadede yatırım olarak tutmayı düşünüyorum. Bu bölge bana göre güzel bir seviye. Rose da geçtiğimiz yükseliş döneminde çok güzel performans sergileyen coinlerden bir tanesiydi. Gene bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar varsa bu ilk yükseliş dalgasının başladığı ve bu yükseliş dalgasında oluşan imbalans noktalarından tepki aldığından bahsetmiştik. Gene Rose'da ilk tepki aldığı alan yine buradaki imbalansı doldurduktan sonraki işte order block seviyesinden tepki almış durumda. Aslında birçok altcoin'de benzer görünümler var. Birçoğu çok önemli destek seviyelerini kaybetmişlerdi. Şu an baktığımız zaman bu seviyeler tekrardan direnç olarak çalışacaktır. Rose takip edenler varsa sıfır nokta sıfır elli altı seviyeleri ilk direnç bölgesi. Fiyatın öncelikli olarak bizim tekrardan yükseliş senaryolarını konuşabilmemiz için altcoin'lerde bu seviyelerin kazanılması önemli. Olur da tekrardan bir geri çekilme yaşarsa sıfır nokta sıfır kırk dokuz seviyeleri Rose için ilk güvenli destek bölgesi. Bu seviyenin de altında şu şekilde bakacak olursak sıfır nokta sıfır kırk altı seviyeleri Rose'un artık bir Key level veya işte Çanakkale geçilmez diye tabir edebileceğimiz bir destek bölgesi. Hani ben buradan stop olmayacaksam veya buradan denemeyeceksem nereden deneyeceğim diye benim yorum yaptığım bir destek bölgesi. E, olur da fiyat işte market ciddi bir düşüş yaşar. Buralara gelirse Rose da gene takibinde şu alarmımızı atayım hatta. Bu seviyelerden benim değerlendirme düşüncem coinler arasında yer alıyor. Rose'dan sonra da marketin en çok konuşulan coin'i Render. Render gerçekten proje anlamında da çok beğendiğim, fiyat performansı olarak da teknik analizin çalışması anlamında Render'ı yakından takip ediyoruz. Yükselen trendini korumaya devam etti ki hani burayı trend bazlı değil de şöyle yatay bazlı bakacak olursak da bir nokta altmış bir seksen seviyeleri Render için çok önemli bir destek bölgesiydi ki bu bölgeden alıcılar gerçekten iştahlı bir şekilde fiyatı yukarı doğru taşıdı. iki nokta sıfır iki kırk seviyesinin kazanmasıyla beraber hacimli bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu anki fiyat yapısına baktığımız zaman hani bulunduğu alan Render'da hem optimal trade entry seviyesine geliyor. Aynı zamanda markette kırılımı verdiren order block seviyesinden şu anda red yemiş durumda. Render'ın buradaki gri kutu yani iki nokta kırk iki seviyesinin kazanılmasının önemli olacağını düşünüyorum. Bu bölgeyi kazanmasıyla beraber tekrardan yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Bir de spot paritesine bakalım. Aynı alanı çizmişim. Bu bahsettiğim alanı kazanmasıyla beraber şöyle günlükte daha net belli olacaktır. üç otuz seviyelerine kadar Render'da bir yükseliş görülebilir. Marketin en bullish coinlerinden bir tanesi. O yüzden Render'ı takip etmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Benim de yakından takip ettiğim projeler arasında yer alıyor. G R T de A I projelerin arasındaki en önemli coinlerden bir tanesi. Destek bölgesi olarak buradaki alanı kaybetmiş değil. Baktığımız zaman e, direnç bölgesi olarak da gene sıfır nokta yüz yirmi dokuz seviyesi hala kazanılamadı. Şu alanda yapmış olduğu geri çekilmeyle beraber şuradaki ilk kazandığı direnç bölgesine bir retest vermiş durumda. Olur da geri çekilme yaşarsa gene daha önce bahsetmiştim. Buradaki gri kutuyla belirttiğim alan gerçekten G R T için güzel bir bölge. G R T takip edenler varsa buradaki direnci kazanamamasıyla beraber daha fazla likiditeye ihtiyaç duymak için daha fazla likidite isteyebilir. O yüzden de bu bölgelere gelmesi durumunda, hani şöyle bir hareket yapması durumunda G R T'de şu alanda alım yapmayı düşünüyorum açıkçası. Hani bu spottan ufak miktar olabilir veya işte marjında ufak bir spot gibi bir long pozisyon olabilir. G R T'de gene benim takip ettiğim projeler arasında yer alıyor. Hani hem sizin sorduğunuz hem de benim takip ettiğim projelerden bir tanesi. G R T'yi toparlayacak olursak sıfır nokta yüz yirmi dokuz kazanılmasının önemli olduğunu düşündüğüm ilk direnç bölgesi. Ara destek olarak sıfır nokta yüz yirmi bölgesi takip edilebilir. Oranın da altında, hani bu bölgenin de altında benim alım yapmayı düşündüğüm destek seviyesi yüz altı ile yüz bir bölgesi arasında kademeli olarak alım düşünülebilir G R T'de. A R B grafiği ben uzun bir süredir bu şekilde takip etmeye devam ediyorum. Benim takip ettiğim ilk destek seviyesi bir nokta bin dört yüz otuz, ilk kazanılması gerektiğini düşündüğüm direnç seviyesi bir nokta iki bin iki yüz elli seviyesi. Gene yükseliş devam ederse kazanmasının önemli olduğu, hani ana direnç bölgesi olarak yorumlayabileceğimiz direnç bölgesi ise bir nokta iki bin sekiz yüz yetmiş beş seviyeleri olacaktır. A R B'de gene takip edenler varsa benim takip ettiğim alım yapmayı düşüneceğim destek direnç seviyeleri bu şekilde. A R B'den sonra da Sui'yi, aslında Sui'yi şöyle daha kısa zaman diliminde incelememiz gerekebilir. Çok ciddi bir beklentiyle bunun ön satışı yapılmıştı. İlk direnç seviyesi bir nokta iki bin beş yüz altmış altı bölgesi. Buranın da altında bir nokta sıfır iki otuz şu an için Sui'de benim gözüme çarpan ilk güvenli destek bölgesi. Tabii ki hani şu anki yapıyı incelediğimiz zaman ve hatta daha saatlik grafiği alalım. Şu anki bulunduğu yapıyı incelediğimiz zaman da hani şurası da bulunduğu range içerisindeki denge noktasına da denk gelen ara bir destek bölgesi bir nokta on iki elli seviyeleri takip edilebilir Sui için. Hemen hızlıca devam edip AVAX'tan bahsetmek istiyorum. AVAX on altı otuz seviyelerinin kaybedilmesiyle beraber bir alt destek bölgesi olarak on dört elli on dört yirmi beş seviyelerinin takip edilebileceğini belirtmiştim. Gene aynı şekilde düşünüyorum. Kaybedilmemesi gereken ilk önemli destek bölgesi on dört nokta elli on dört nokta yirmi beş seviyeleri. Market tekrardan bir düzeltme verirse eğer yani şu şekilde bu bölgeyi temizleyip yukarı yönlü bir hareket görülebilir. on dört nokta yirmi beş dolar altında yapacağı kapanışla beraber e, hani çok önemli bir seviyeyi kaybedeceği için on iki nokta seksen seviyelerine kadar AVAX'ta bir geri çekilme görülebilir. Olur da beklediğimiz destek bölgesine gelmezse direkt hani bulunduğu alandan yukarı yönlü fiyat devam etmek isterse de ilk direnç bölgesi elinde tutanlar için on altı nokta sıfır sekiz on altı nokta otuz yedi bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. Ben bu şekilde takip ediyorum. Litecoin'i biraz daha diğerlerinden ayırmak gerekiyor bana göre. Neden? Çünkü Ağustos ayında halving'i var. Gerçekleşen halving'de bir önceki e, halving dönemlerini incelediğimiz zaman genellikle bunlar e, halving haberleri güzel bir fiyatlama yapabiliyor. yüzde yüz fiyatlayacak diye bir şey söz konusu değil. Fakat halving haberleri genellikle güzel performans sergileyebiliyor. Ben Ocak ayından beri halvingi olduğu için, markette o dönem kötü olduğu için spot yatırım e, yapmayı düşünenlere kumbaraya para atar gibi Litecoin toplanabileceğini elimden geldiğince bahsetmeye çalışıyordum. Yine aynı şekilde fiyatına bakmadan ufak miktarlarla Litecoin toplamak açıkçası mantıksız gelmiyor bana. üç dolar üzerinde yapacağı günlük kapanışlarla Litecoin'de çok ciddi güzel yükselişler görülebileceğini düşünüyorum. Şu alan özellikle başlı başına bir likidite bölgesi, fiyat e, yükselişini bu bölgeleri hedefleyecektir. yüz üç dolar üzerinde yapacağı kapanışla beraber. E, onun dışında yüz otuz altı dolar seviyeleri Litecoin'de test edilmesini bekleyeceğim ilk direnç bölgesi olacaktır. Buradaki en önemli şey gidip de doksan üç dolardan tabii ki almayın. Şu an çok önemli bir direnç seviyesinde. E, olur da geri çekilme yaşarsa seksen dört dolar mesela şu anki ilk destek bölgesi. Oranın da altında yetmiş dört dolar, altmış altı dolar. Bu destek bölgelerine geri çekilmeler yaşanırsa ufak ufak alım düşünülebilir Litecoin'de. Olur da beklediğimiz seviyeye gelmez. Yükseliş devam eder. Şurada oyalanır fiyat. Şöyle bir retest verir. İşte bu alanlardan da Litecoin almak mantıklı ve e, güvenli olacaktır diye düşünüyorum. Litecoin'i yakından takip ediyorum. Bunu da belirtmek istedim. Sol'de de düşen trendini kırmasıyla beraber yatayda oluşturduğu destek bölgesi olan yirmi dolar seviyesini kaybetmiş değil. Aptos, Sol, O P, Avax, Arbitrum bunlar benim gözümün ucuyla baktığım coinler arasında yer alıyor. Ciddi fırsatlar olursa bunlardan almayı düşünüyorum. Çünkü bunlar marketteki en güvenli projeler gibi geliyor bana. Bunun daha temel kısımlarına başka bir videoda eğer ki isterseniz nedenini, niyesini eklerim. Çünkü daha incelemem gereken coinler var ve neden video biraz uzun oldu. Günlükte düşen trendinin kırmasıyla beraber yirmi dolar üzerinde gene şu şekilde bir düşen trend yapısı oluşturdu. Bu bölgenin kazanılması yirmi bir nokta otuz yirmi bir nokta elli bölgesi üzerinde yapacağı kapanışla beraber şu şekilde yukarı yönlü hareketine tekrardan başlayacaktır diye düşünüyorum Sol için. Ama Sol şuradaki az önce belirttiğim gibi direnç bölgesini ve düşen trendini kırıp retest verirse dahil olmayı düşünüyorum. Fakat tekrardan destek bölgesine gelirse bir alım yapmayı düşünmüyorum. Şu alanda almış olduğu tepkiler biraz cılız. O yüzden ilk olarak tepki almasını bekleyeceğim, e, alım yapmayı düşüneceğim seviye on sekiz nokta on bir bölgesi olacaktır. Sol'de hani bir long pozisyon açmayı düşünüyorsam buradaki on dokuz seksen seviyelerinden değil de on sekiz nokta on bir seviyelerinden takip edilebilir. Ondan sonra hızlıca Cake'den de bahsedelim. Cake maalesef kaderine terk edilmiş durumda. Bunun kilitleri açıldığı söylentileri var. İşte stake getirilerinde problem olduğu söylentileri var. Açıkçası hiç takip etmediğim bir proje. Buradaki çizdiğim seviye bizim Kemal'le beraber ilk cake aldığımız dönemki bölgedir diye tahmin ediyorum. Çünkü normalde hani oraya tabii ki çizmem çok mümkün değil. Aşağı yukarı bu fiyatlardan falan almıştık zaten cake'i. Ondan sonra şuradaki kutlu yürüyüşüne başlamıştı. Piyasaya girip de kazandığım en ciddi yatırımlardan bir tanesiydi. Destekten çizmek çok mümkün değil. İlla ki bir bölgeyi belirtmem gerekiyorsa hani şu an ilk destek seviyesi bir altmış bir, bir alt destek bölgesi olarak da bir yirmi seviyelerinden tepki alabilir. Ama onun dışında gene hani Cake'de bizim o kadar kazanmışlığımız mazimiz var. Belli olmaz, olur da gelirse gitti gözüyle bakarak alım yapacağım bölge sıfır nokta yedi yüz seksen beş ile sıfır nokta altmış sekiz bölgeleri. Cake'de benim ya o kadar kazandık hani giderse canı sağ olsun diyeceğim bir miktarla alım yapmayı düşüneceğim seviyeler. Cake soran arkadaşlar umarım terste değildir. iki nokta beş yüz yirmi yedi seviyesini kazanırsa bir üst direnci olan üç nokta on bir seviyesine kadar yükseliş görülebilir Cake'de. Ondan sonra hemen hızlıca devam edip A V A soran bir arkadaşımız vardı. A V A'nın, yani ben, e, genellikle bu tarz mumlar olan grafikleri pek sevmiyorum. Bilmiyorum, doğru coin'e mi bakıyorum? Travala diye bir yorum gelmişti. Destek bölgesi olarak bir alan belirleyeceksem eğer bu seviye Travala'da sıfır nokta elli üç, sıfır nokta beş yüz on yedi seviyeleri ilk destek bölgesi. Hiç projesini bilmiyorum fakat, e, genellikle böyle fitil atan coinler çok saçma pumplar veya işte dumplar yaşayabiliyor. Yani bu noktada da çok destek dirençlerin çalıştığını ben açıkçası düşünmüyorum. Şu alanda kazanması önemli. İlk direnç bölgesi olarak Travala'yı soran arkadaşımız elinde varsa eğer beş yüz yetmiş iki beş yüz yetmiş dokuz seviyeleri ilk direnç bölgesi olacaktır. Hızlıca devam edip hemen Ape'den de bahsedelim. Ape'de de gene şu şekilde şöyle düşen trendin mevcut. Aynı zamanda bu alan yatayda da önemli olduğunu düşündüğüm direnç seviyesine denk geliyor. Yükseliş devam edecekse eğer Ape tarafında tekrardan üç seksen seviyesinin kazanılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle daha kısa zaman diliminde baktığımızda da bir yükseliş trendi oluşturmuş durumda. Olur da bir geri çekilme yaşarsa üç otuz yedi, üç otuz üç seviyeleri ilk destek bölgesi. Ape takip edenler için hani yükselen üçgenimsi bir yapı var fakat genellikle bu üçgen formasyonlarında üçgenin sonuna doğru hani grafik şöyle gelip de bir, bir yöne kırılım verirse yanıltıcı olabiliyor. Genellikle üçgen formasyonlarında şöyle bir düzeltme yaptıktan sonra kırılım gerçekleşirse daha güvenli çalışabiliyor. Bunu da hani belirtmiş olayım. Şu anki yapıya baktığım zaman evet yükselen üçgen yapısı mevcut fakat artık üçgenin sonuna gelmiş. Hani aşağı veya yukarıda kırsa bu grafiğin sıkışmasından dolayı gerçekleşen bir kırılım olacaktır. Ape'de de gene üç kırk dokuz üç elli seviyesi ilk direnç bölgesi. Bu bölgenin üzerinde üç nokta altı yüz otuz beş seviyesi bir üst destek bölgesi olarak tepki alabileceği seviyelerdir. Dediğim gibi önemli olduğunu düşündüğüm yataydaki ilk direnç bölgesi ise üç seksen üç seksen bir seviyeleri Ape'de takip edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Fiyat ilk olarak buradaki e, yataydaki desteğinden tepki almış. Fakat olur da daha da e, aşağılara bir geri çekilme yaşanırsa üç on dört seviyesi şu an için ilk desteğimiz, e, olur da kaybedilirse iki seksen seviyeleri de Ape'de alıcıların tekrardan fiyatı yukarı taşımak için istekli olacağı bölgedir diye düşünüyorum. Ondan sonra V R A, e, bu projenin açıkçası ne olduğunu pek bilmiyorum. Yorumlarda sorduğunuz coinlerden bir tanesiydi. İlk direnç bölgesi olarak sıfır nokta sıfır sıfır beş yüz altmış seviyesi tepki alabileceği ilk direnç bölgesidir. Yani şu alan, e, önemli bir direnç bölgesi olduğunu düşünüyorum. Olur da bir geri çekilme yaşarsa gene fiyatın şu an tepki aldığı alan sıfır nokta sıfır sıfır dört yüz altmış yedi seviyesi de şu an için destek bölgesi. Fakat dediğim gibi projenin ne olduğunu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Yani teknik ne derece çalışıyor, dinamiklerini bilmiyorum. Ama baktığımız zaman da şu an fiyat şu alanda konsolide oluyor. E, düşüşünü tamamlayıp eğer ki tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirecekse bu alanda işte konsolide olduktan sonra bulunduğu range'i yukarı yönlü kırmasıyla beraber yükselişine başlayabilir. Takip soran arkadaş elinde varsa veya takip ediyorsa yani benim yorumum bu şekilde olur. Genellikle fiyat tekrardan yükselecekse, düşüşünü tamamladıysa belli bir alanda konsolide olup ondan sonra yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştiriyor. Gene hani şu şekilde örneklendireyim. Fiyat burada konsolide olmuş fakat bunu yukarı yönlü kıramayıp tekrardan aşağı yönlü daha derin bir düşüş gerçekleştirmiş. Gene şurada da aynı şekilde supply veya demand diyoruz. Nedir bu? Drop base drop veya drop base rally gibi e, düşünebilirsiniz. E, burada düşüş gerçekleştirmiş. Sonrasında base oluşturmuş. Sonrasında tekrardan bir drop. Şu anda base'de e, konsolide oluyor. Bunun tekrardan yukarı yönlü kırılımı gerçekleşirse tamam biz e, düşüş tamamlandı, yukarı yönlü hareket başlıyor diye düşünebilirsiniz. Win sorulmuştu. Bu da benim açıkçası hiç takip etmediğim projelerden bir tanesi. yedi yüz yirmi iki seviyesi önemli olan ilk destek bölgesi. Bu bölgenin altına sarkması durumunda yedi yüz yirmi iki seviyesi ilk destek bölgesi. Bu bölge kaybedilirse beş yüz seksen dört seviyelerine kadar geri çekilme görülebilir. Hani coin artık ölmüş, bitmiş, yok olmuş gibi bir şey. Bunu da bu şekilde takip edebilirsin.
Destek bölgesini. Mina Z K projelerinin arasındaki en önemli coinlerden bir tanesi. Fakat maalesef Mina'da çok ciddi bir düşüş yaşadı. Altcoin'in ciddi yükselişler gerçekleştiği süreçte Mina'da güzel bir yükseliş trendi oluşturmuştu. Şu an için baktığımızda yatayda beş yüz kırk beş seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Daha yakın zaman diliminde bakacak olursak da beş yüz seksen seviyesi ilk destek bölgesi. Bu bölgenin de üzerinde ilk direnç bölgesi olarak tepki alabileceği seviye altı yüz yirmi seviyeleri olacaktır diye düşünüyorum. Bu bölgeyi de kazanırsa yedi yüz seviyelerini test etmek isteyecektir. Olur da bir geri çekilme yaşarsa ilk destek seviyesi sıfır nokta elli bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. Z K projelerinden işte Mina dediğim gibi en önemlilerinin arasında yer alıyor. Paranın Z K projelerine kaymasıyla beraber ben açıkçası bunları trade ediyorum. E, o yüzden de mesela benim kendi e, takip ettiğim watch listim şu şekilde. Ben bunları kategorilere böldüm. İşte burada para hangisine kayıyorsa, Mina'da bir para girişi varsa tamam diyorum, Z K projelerinde bir hype var. O zaman şunların da destek dirençlerini bir takip edeyim gibi. İşte D E X'lerde, D E X'lere bir para girişi varsa o zaman da şunları değerlendiriyorum. A I'larda bir hype varsa da giriyorum hemen e, burada A I projelerini araştırıyorum, takip ediyorum. Sushi de kaderine terk edilen projelerden bir tanesi diyebiliriz aslında. Çok ciddi bir düşüş yaşadı. Sushi'nin bu noktaya gelmesinde F T X'in çok büyük sebebi olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, F T X'in ciddi bir yatırımı vardı Sushi'ye. E, bunlar da hep düşüşünde rol aldı diye düşünüyorum. Baktığımız zaman Sushi bir senedir şu alanda konsolide olmaya devam ediyor. Şu an için e, buradaki trend kırılımı takip edilebilir ki aynı zamanda bu trend kırılımı yataydaki direnç bölgesinin kazanılması anlamına geliyor. Hatta ben şu trend alarm, trend üzerine bir alarm atayım. E, grafiği günlükte de güzel. Fiyatın destek bölgesini tutup tutamayacağını bilemeyiz. Bu bölgeyi kaybetmesi durumunda Sushi yatırımcılarının canı sıkılabilir biraz. Düşen trend kırılımı gerçekleşirse Sushi takip edenler alım yapmayı düşünebilir. Yani bu bölge, şunu çizgiyi şöyle uzatacak olduğumuzda da zaten yine aynı fiyatı defalarca kez tutmuş destek bölgesiyken artık önemli bir direnç bölgesi haline gelmiş durumda. Arpa'nın geçtiğimiz günlerde bizim Discord'da analist arkadaşlardan biri de paylaşmıştı. Önemli bir direnç bölgesini hacimli bir şekilde kazandı. Fakat yani şuradaki hacim beni korkutuyor. Çok ciddi bir hacim girişi olsa da şu an için baktığımız zaman e, hacimde ciddi bir düşüş görülüyor. Arpa'da bulunduğu alan e, sıfır nokta kırk sekiz seviyesi ilk destek bölgesi. Fakat e, burada baktığımız zaman da fiyat tekrardan buranın altına sarkacakmış gibi gözüküyor. Bu noktada da arpa takip edenler varsa bir alt destek bölgesi olarak sıfır nokta dört yüz yirmi beş seviyeleri takip edilebilir. Arpa e, takip eden varsa, e, yatırım yapan varsa sıfır nokta kırk iki sıfır nokta kırk üç seviyelerinden tekrardan bir tepki alabilir. A I projeleri arasında hepimizin yakından takip ettiği coinlerden bir tanesi. Şu an için bulunduğu alan günlükte, günlükte önemli bir bölgeden tepki almış durumda. sıfır iki bin iki yüz doksan seviyesi ilk destek bölgesi. Bu bölge kaybedilirse buranın, e, altında sıfır nokta bin yedi yüz yetmiş seviyeleri Bir alt destek bölgesi olarak takip edilebilir. İlk direnç bölgesi olarak da sıfır nokta üç bin altmış seviyelerini takip ediyorum F E T için. E, açıkçası hacim biraz üzücü. Bu alanda bir yükselişe geçmiş olsa da e, sonrasında ciddi bir e, para çıkışı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. A I projelerine yatırım yapmayı düşünenler varsa sıfır nokta bin yedi yüz yetmiş seviyesinden bir kademe, e, bir alt kademede sıfır nokta bin üç yüz elli seviyelerinden alım düşünülebilir. E, bu bölgeler önemli destek seviyeleri. C R V, C R V'nin hani hepimizin bildiği gibi stablecoin çıktı çıkacak, çıktı çıkacak söylentileri varken şu noktada stablecoin'i çıkarttıklarını duyurdular ve ciddi bir yükseliş gerçekleştirdi. Yani şu şekilde yapı olarak Power of Three formasyonu oluşuyor gibi gözüküyor. Tekrardan e, bu alarm attığım noktayı takip ediyorum. E, sıfır nokta seksen yedi bölgesi üzerinde tutunursa C R V'de de e, alım düşünülebilir, takip edilebilir. İlk destek bölgesi olarak da sıfır nokta yedi yüz seksen seviyeleri takip edilebilir. E, ben bu şekilde takip ediyorum C R V'yi de. Takip edenler varsa bu bölgeler e, önemli seviyeler olduğunu düşünüyorum. E, Ripple destek bölgesi olarak kırk iki kırk bir bölgesinde fiyat bu bölgelerdeyken e, yataydaki önemli bir destek seviyesindeyken bu mahkemeyle alakalı bir gelişim oldu. Ve bu gelişmeyle beraber tekrardan yukarı doğru güzel bir ivme yakaladı. Sonrasında da gene e, haberde de kripto para saklama şirketi Metaco'yu iki yüz elli milyon dolara satın aldı haberiyle beraber de tekrardan bu yükselişini sürdürdü. Ripple takip edenler için kırk üç yirmi seviyesi ilk destek bölgesi, ilk kazanılmasının önemli olduğunu düşündüğüm direnç seviyesi ise dört bin sekiz yüz altmış bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. Ripple takip edenler varsa bu şekilde destek dirençlerini belirtmiş olayım. Gene yani Ripple'ın biraz daha e, mahkeme süreciyle o, alakalı olan haberlerin düşmesiyle beraber de gelen habere göre olumlu veya olumsuz hızlı bir şekilde fiyatlayabiliyor. E, bu e, Ripple'ı takip edenler varsa, portföyünde yer verenler varsa e, bu mahkemeden gelecek olan sonuçları da yakından takip etmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Teknik anlamda destek dirençlerini belirtmeye çalıştım. A C güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Buradaki destek bölgesinin altına sarkma yap-, yapsa da fiyat hızlı bir şekilde toparlanarak bu bölgenin üzerine atmış durumda. Şu an için ilk ara destek dirençlerini de belirleyelim. Olası bir geri çekilmede sıfır nokta sıfır iki yirmi beş seviyeleri ilk destek bölgesi olacaktır. Yatayda da kazanılmasının önemli olduğunu düşündüğüm direnç seviyesi sıfır nokta sıfır otuz bölgesi olacaktır. Bu bölgeyi kazanması A C H için önemli. Bu bölgeyi kazanamaması durumunda tekrardan bir geri çekilme, e, görülebilir. E, o noktada da ilk destek seviyesi şuradaki alan olacaktır diye düşünüyorum. A C H takip edenler için Twitter'daki yorumların altına yazdığınız coinlerin tamamını incelemeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. E, umarım faydalı olur. Bu videonun beğenilmesi ve izlenilmesi durumunda gene bunu haftada bir gün olacak şekilde devam ettirebiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi haftalar diliyorum.